Merhaba, ben Doktor Mehmet Timur. Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nde pediatri uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere kısaca RSV'den bahsetmek istiyorum. RSV yani respiratuar sinsityal virüs. Virüs yeni bir virüs değil, uzun yıllardır bildiğimiz, tanıdığımız bir virüs. Bütün dünyada üst solunum yolu enfeksiyonlarının en sık etkenlerinden bir tanesi. Ülkemizde de Kasım-Aralık ayında görülmeye başlar. Ocak-Şubat ayı gibi pik yapar ve Nisan ayına doğru sıklığı azalmaya başlar. Üst solunum yolu enfeksiyonun en sık nedenlerinden bir tanesi dedik. Özellikle erişkin yaş grubunda ve 2 yaş üstü çocuklarımızda basit üst solunum yolu enfeksiyonu, gribal enfeksiyonlar, nezle gibi basit semptomlarla seyreder. Ancak 2 yaş altındaki çocuklarımızda RSV biraz daha tehlikeli seyredebilmektedir. Özellikle de 2 yaş altında olup akciğer hastalığı olan, doğuştan kalp hastalığı olan ya da prematür 32 hafta altında yeni doğmuş olan bebeklerde risk giderek artmaktadır. Bu yaş grubunda ise bazen bronşiolit tablosu şeklinde solunum sıkıntılarıyla karşılaşabilmekteyiz. RSV enfeksiyonlarından dolayı 2 yaş altındaki çocuklarımız bazen hastaneye yatış yapabilmekte, bazen de ağır solunum bulgularından dolayı solunum cihazına bağlanmaya kadar, yoğun bakıma kadar olay ilerleyebilmektedir. 2 yaş altı için RSV biraz daha riskli bir virüs olarak kabul edilir. Özellikle de yaş düştükçe, yani 6 ay altındaki çocuklarda daha riskli, yeni doğanlarımız en riskli grup. Bunun için de 32 hafta altında doğan yeni doğanlarımız da en riskli grubu teşkil eder zaten. Korunmak için herkesin artık bildiği temassızlık, maske, mesafe, el yıkama, genel hijyen ve dezenfektan kuralları önemli. Bunun dışında yeni doğanlarımızı, özellikle yeni doğum yapmış annelerimizi ziyaret sıklığını azaltabiliriz özellikle bu mevsimlerde. Zira yeni doğum yapmış anne ile birlikte yeni doğan da ziyaret edilmiş oluyor ve bu enfeksiyonu kapmış olarak hastaneye yatış yapmak zorunda kalabiliyoruz. Bunun dışında dikkat etmemiz gereken bir konuda özellikle 2 yaş altındaki çocuklarımızda öksürükleri klasik bildiğimiz yöntemlerle kesmeye çalışmayalım. Mümkün olduğunca yine bu sezonda 2 yaş altındaki çocuklarımızın öksürüğünü biraz daha ciddiye alalım ve doktorunuzla bu konuda görüşmenizi tavsiye ederim. 2024 yılının herkes için mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl olmasını diler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.